Çok kıymetli hemşerilerim, Atatürk Mahallesi'ndeyiz. Burdur Devlet Hastanesi'nin alt tarafındaki otuz beş metrelik yol yapım çalışmalarımız devam ediyor. Tabii altyapısında da güçlü bir yol yaparak uzun vadeli kullanılabilir bir yol yapmayı planladık arkadaşlarımızla birlikte. Şu anda toplamında karşılıklı iki cephede bin metrelik bir yağmur suyu drenaj hattı döşenerek şehrin hemen hemen bu bölgenin en kot farkı açısından en düşük olduğu bölgede suyun birikmemesi ve uzun vadede de burada yağmur suyunun bir şekilde bu alandan uzaklaştırılması için arkadaşlarımız önemli bir altyapı çalışmasını gerçekleştiriyorlar. Ardından tabii bu alanda hastane yol yükünün azaltılabilmesi için otuz beş metrelik yolumuzun yapım çalışmalarını, stabilize serimini, bir taraftan yaya güvenliği açısından yol kaldırım güvenliğinin sağlanabilmesi için kaldırım çalışmalarının yapılmasını ve sonunda da asfaltlanarak halkımızın rahatlıkla kullanılabileceği yolu planladık. Ee, yoğun bir şekilde arkadaşlarımız tam kapasite bu bölgede çalışıyorlar. Tabii farklı birimlerimizin, farklı müdürlüklerimizin aynı anda çalışması gereken bir yer. Su İşleri Müdürlüğümüz, Fen İşleri Müdürlüğümüz, bir yandan da Park Bahçeler Müdürlüğümüzün gelerek çalışacağı bir alan olduğu için bütün müdürlüklerimiz seferber oldu. Bu yolu e, elimizden geldiğince en kısa zaman içerisinde yurttaşımızın hizmetini açarak en sağlıklı şekilde kullanımına sunacağız.